Rahime Hatun Mahallesi 9086 sokak. Burak Apartmanı 9 Taksim 1'de ikamet ediyorum. Evimiz burada. Depremde az hasarlı oldu. Şimdi en sıkı şekilde ustalarla çevre arızalarını, hasarını yaptırıp tekrar içine huzurlu, mutlu şekilde oturmak istiyoruz. Yavaş yavaş herkes eksiklerini yaptırıyor. Yaptıranlar bak yandaki apartmanlar falan hep aynı şekilde bizden önce başladılardı. Biz biraz geç başladık ama hızlı şekilde yaptırıyoruz inşaatımızı. Eski haline alacak. Merkezde kaldık zaten. Çok kıymetli bir yer. Osmaniye'nin en güzel yerlerinden birisi. 20 seneden beri burada oturuyorum ben. Komşularımıza tabii ki çok özlüyoruz. Ayrılırken o depremde acı içinde ayrıldık. Çok üzüldük. Zaman zaman görüşüyor ama tekrar kavuşacağız inşallah. Onu dört gözle bekliyoruz yani biz.
Saygı alabilirsiniz.
Belki arkadaşları görür çocuğumun.
Ya görsünler.
Tabii ki yavaş yavaş herkes eksiklerini yaptı. Emre en son bir
Depremden önceki nüfus sayımız, seçmen sayımız genel olarak büyüklü küçüklü 28 bin civarındaydı depremden sonra. Şimdiki göç halinde 25 bin civarına düştü. Tekrardan yeniden Rahime Hatun Mahallesi eski haline, canlılık haline huzurlu bir şekilde, ailevi bir şekilde yeniden kavuşacağını biz inanıyoruz inşallah. Yerinde dönüşümler başladı. Şu an müracaatlar yapıldı.
Orta hasarlılar, hafif hasarlılar tadilatlara başlandı. Bitme aşamasında. Şu an bazıları göçme aşamasında. İnşallah eski haline tekrardan kavuşacak mahallemiz. Bu depremi birlik beraberlikle atlatıldı. Kardeşlikle atlatıldı. Çok güzel bir şey olacak. Mahallemiz en kısa zamanda tekrardan ayağa kalkacak inşallah. Orta hasarlı binamız 100'ün üzerinde, 100 küsür tane. Onlar da tadilatlara başladı. Onlar da bitme aşamasında gördüğünüz gibi. Hafif hasarlar yapılanlar girdiler zaten. Dışarıdaki göç sayılarımız artık yavaş yavaş geri mahallesine kavuşacak. Bizim mahallemizde 650 tane binamız yıkıldı. 283 tane de cenazemiz oldu. Onlara da Allah'tan rahmet diliyorum ben. Eski haline inşallah mahallemiz tekrardan kavuşacak. Bizim mahallemizdeki dışarıya göçmüş olan insanlarımız kendi mahallesindeki turşularını, yataklarını, yorganlarını, çünkü umutları var. Bir an önce tadilatlarını yaptırıp bir an önce kendi mahallelerine kavuşmak için. Çünkü burada bir yer yaşadılar. Bunu anımsamak için kendileri bir an önce yerlerine kavuşacaklar inşallah. Turşularını almadılar, yataklarını almadılar. Çünkü umutları var insanların. Bir an önce tadilatlar hızlı bir şekilde gece gündüz yapılıyor burada.